Bu parçaya göre Evliya Çelebi'nin eseri, okuru, psikoloji, sosyoloji, folklor konularından hangileriyle buluşturur? Metnimize bakalım. Osmanlı coğrafyasının her yanını, hatta sınır ötesi kentleri dolaşmak niyeti Çelebi'nin. Kimi zaman han odalarında destanlar dinler, kimi zaman da çarşıların kalabalığına karışıp değişik diller konuşan insanlarla tanışır, liman kentlerinde konaklar. Yıkık surları adımlarıyla ölçmeyi ve kitabına öylece yazmayı çok sever. Anadolu, Balkanlar, Karadeniz, Kafkaslar, Mezopotamya, İran ve daha nice diyarlar, iller, coğrafyalar onun sabırla dolaştığı yerler arasında. Her milletten bilgi verdiği kitabını kağıt parçalarına yazarak biriktirir, sonra onları ciltler halinde döker ve satır aralarına kendi yorumlarını katar. Pek çok diyarın insanlarına, sosyal hayatlarına, kültürlerine ait menkıbeler anlatır. Buralarda yaşayan çağlar öncesinin kralları, sultanları sanki onun arkadaşlarıdır. Onların öykülerini dillendirip kıssadan hisse verir. Altını çizdiğim kısımdan da yola çıkarak sosyal hayatlarına yer vermesi, sosyolojiyi, e, kültürlerine ait e, menkıbeler anlatması da folkloru bize çağrıştıracak. Dolayısıyla cevabımız e, iki ve üç olacak. Yani Edirne şıkkıdır.